Evet, selamlar arkadaşlar. Bugün Türkiye 2. Lig Beyaz Grup'ta oynanan Kastamonuspor Karacabey Belediyesi maçını bugün konuşacağız. İstatistikleri anlatacağım ve kadro, derinlik vesaire konuşacağız. Yani maçın hakkında yorumlar yapacağız. Yapacağım daha doğrusu. Başlayalım. Gollerle. 1-0 Karacabey öne geçti Sedat Cengiz'in penaltısı ile. Hasan Ayaroğlu frikikten harika bir gol ile 1-1 yaptı. Ve dakika 77'de Mertan Öztürk'ün attığı gol ile Kastamonuspor galibiyeti almış oldu. Bugün Hasan çok hoşuma gitti Kastamonu'da. Sakıp ve Kazımcan da aynı şekilde ve Yasin de güzel oynadı. Karacabey de bugün adeta beraberliği almaya gelmiş hissi vardı. Çünkü hiç yani ileriye gitmiyorlardı. Hep zamanı oynuyorlardı. Ama Kastamonuspor golleri buldu ve Karacabey 0 puanla evine yolladı. Hasan bugün golü attıktan sonra sakatlandı. Dakika 70'te. O da beni bayağı üzdü. Kastamonu'nun değerli oyuncusu Hasan. Evet. Ayrıca dakika 60'ta Ökkeş Karaoğlu kırmızı gördü Karacabey'de. Onu da söylemiş olalım. <coughs> Evet. Ya böyle. Güzel bir maçtı. Kastamonuspor'umuz gayet güzel oynadı. Yani sıralamaya da bir bakalım. İkinci ligde beyaz grupta. Şu anda 7.yiz. Maç fazlasıyla 24 puanındayız. Elazığ henüz oynamadı. İskenderun oynamadı. İnegöl oynamadı. Umarım yani şu İnegöl, İskenderun, Elazığ puan kaybeder. Çok iyi olur o zaman.
Bizim de haftaya Karaman'la bir mücadelemiz olacak deplasmanda. Önemli bir mücadele olacağını düşünüyorum ama elimizden gelenin en iyisini yapacağımıza düşünüyorum. Çünkü Erdem geliyor tekrardan ve takım yine bir düzene girer diye düşünüyorum. Hasan da eğer olursa takımda, sakatlığı o kadar ciddi değilse olur diye düşünüyorum. Karaman'ı da yani Batman'ı yenmişler, Altınordu'yu, lideri yenmişler yani. Evet, neyse arkadaşlar, o zaman bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Yani bir yorumumuzun sonuna geldik. İlk yorumum oldu. Kısa oldu ama öz oldu. Bir dahaki bölümümüz Karaman maçından sonra olacağını düşünüyorum. Sizleri seviyorum ve hoşça kalın.